Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Ne ismi? Çerçeve. Bir tane bir sıkıntı yaşadık. Şöyle göstereyim. Bir tane şiş çubuk. Kesmiştim ben bunu daha önceden. 5 taneydi. Ben birini kestiğim için 4 tane oldu arkadaşlar. Şimdi yapmak için malzemelerimiz perigom, makas. Perigoma şiş çubukları alıyoruz. Şimdi bunu da alıyoruz. Bir tane daha yapmıştım ben. Onun için şimdi rahat rahat çekebilirim videoyu. Yani sıkıntı falan olmuyor arkadaşlar. Banyo giymekler falan olmuyor. Yerinden. Neyse. Çocuklar. Hayır. Şöyle. Biraz yaklaştırmam lazım. Ha, şu kadar yeter. Şuraya bir tane istiyorum. Ve bırakıyorum. Arkadaşlar yapış. Alıyoruz şunu. Ve yapıştırdık. Arkadaşlar. Şimdi öbür çubuk. Şimdi bu çubuğumuzu alıyoruz. Ve bunu arkasına yapıştırıyoruz. Daha bu yapışmadı. Yapışmasını beklemeyeceğim. Video çok uzun olmasın, yoksa direkt çıkarsınız. İzlemezsiniz bile. Ve yapıştırdım. Hadi olmadı. Biraz daha çok. Tamam. Heh, tamam. Kamerada gözükmedi ama gözüktü mü hiç bilmiyorum ama elime şu anda yapıştım.
Ama sıkı yapıştım. Neyse. Bunu kullanmak zor. Siz bir büyüğünüzden yardım alın. Yapacaksınız. Benim fikirlerimi yapın. Ama yapın arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ve bantım var masamda. Onun için bant gözüküyor kamerada. Arkadaşlar. Bant gözüküyor bilmiyorum. Bunu da yapıştırdık. Şimdi bunu. Bunu buraya yapıştıracağız. Ama kestiğimiz çubuğunu bir yana alacağız. Ve yapıştırıcımızı ekleyeceğiz. Hızlı çevir. Çıkartıyorum ki arkadaşlar video çok uzun sürmesin ve çıkartıyorum. Kaldı. Abo, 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 abo. Hakikaten siz bir büyüğünüzden yardım. Şaka maka siz bir büyüğünüzden yardım. Eğer büyükseniz zaten almanıza gerek yok. Arkadaşlar. Eğer anneniz izin veriyorsa sıkıntı yok demek ki. O zaman gerek. Yaparsınız ama siz yine de bir büyüğünüzden bir yardım. Ve diyorum ki eğer cidden büyüksünüz alabilirsiniz ama elim şu anda yapış yapış oldu, gösteremem. Çünkü kamerada görünmez. Bir şuraya gözüküyor. Neyse. Bunu da <laughs> çok küçük olduğu için bunu da oraya yapıştıracağım. Ve video bitecek. Arkadaşlar yani çok az sürdü bence benim için. Kaç saniye sürdü? Allah bilir. 9 saat falan sürmüş. 2 saniye falan. Şöyle kapağını alıyorum. Kapatıyorum. Böyle kapatmıyorum. Diye açıyorum.
Tamam, kapatıyorum. Bir sıkıntı yaşadık da arkadaşlar. Elim yalnız yapış yapış oldu gördüğünüz gibi. Görmüyorsunuz çünkü flash olabilir. Şimdi bunu da buraya yapıştırıyoruz. Ve direkt çekiyoruz elimize. Çünkü bu bunların yapış. Ama bir gün beklemeye razı olacaksınız. Bir tane çerçeve yaptım çünkü bunlardan. Böyle. Yapıştı. Vallahi billahi yapıştı. Ya çık çık Allah Allah. Çıksana. Yapıştığı için ya sıkıntılar yaşadık arkadaşlar. Ama açıyoruz pelikonumuzu. Bugün çok pelikon kullandık. Bugün 100.000 kere pelikonu açmış. Evet. Açıyorum açıyorum. Çıkartıyorum çıkartıyorum. Ve çıkarttım. Ve şunu biraz alıyorum. Ha. Neyse. Hadi. Şuraya, şu kısma da yapıyorum ki iki kısmı sonra iki kısmı olacak. Siz sıkıntı almayacaksınız büyükseniz eğer. Ama çok sıkıntı aldım arkadaşlar. Çünkü ben daha 7 yaşındayım arkadaşlar. Ve bir kanalım var. Bir olmaz. Bu bir gün beklemesine izin yok arkadaşlar. Bir günlük video çekemem. Onun için elime kamerayı alacağım ve göstereceğim. Böyle oluyor arkadaşlar sana. Görüşürüz. Bu sonucu bu olabilir. Görüşürüz arkadaşlar.